Selam arkadaşlar. Bu videoyu ilk kez Gökçeada'ya gidecekler için çekiyorum. Gökçeada'ya vapurla ulaşabiliyorsunuz. Vapur için iki şekilde bilet alabilirsiniz. Birincisi internetten online olarak, ikincisi ise Kabatepe'ye vardığınızda sıraya girerek. Online bilet alırsanız vapur kalkmadan yarım saat önce orada olmanız kafi. E, direkt içeri girebiliyorsunuz sıra beklemeden. E, bir de bilet alarak vapura binebiliyorsunuz. E, burada tabii büyük sorunlar var. Biz bir Ağustos tarihinde öğlen saat birde Kabatepe'ye vardık. Bu ilk gidişimizdi bizim. E, ardından kapı girişinde online biletiniz var mı diye sordular. Yok dedik. Sıraya yönlendirdiler. Yaklaşık iki kilometrelik bir sıra vardı. Hemen bitiyor falan dediler ama öyle olmadı. Özellikle pazartesi gittiğimiz için online bilet olayını atladık. Tabii bu bize beş saatlik bir zaman kaybettirdi. Ee, biz gittiğimizde sabah saat on itibariyle bekleyenler olduğunu öğrendik. Eğer adaya gidecekseniz kesinlikle online bilet almanızı tavsiye ediyoruz. Online bilet fiyatı bir Ağustos itibariyle üç yüz altmış liraydı. Normal sırada beklerseniz de yüz seksen lira ödüyorsunuz. Yolcu için ise altı liraydı. Ee, tabii biletleri erken aldığınızda fiyat düşüyor mu onu bilmiyorum. Bakmadım. Ee, yani on gün önce, yirmi gün önce bilet alırsanız e, üç yüz altmış liradan ne kadar düşer? Bakmanız lazım. Ben bu kadar bekleyeceğimizi bilseydim kesinlikle gidişte online bileti alırdım. Ee, dönüşte sadece yarım saat bekledik ve bindik. O çok fark etmedi. Adaya gittiğinizde size tavsiyem e, Kefalos plajına gitmenizdir. Hem merkeze yakın, hem kum, hem de kocaman bir sahil şeridi var ve temizdi. Denizi sıcaktı. E, diğerlerine de gittik. Özellikle Las Koyu diye milletin övüp bitiremediği plaj hem yoğundu, hem çakıllıydı, hem şemsiye ve şezlong sıkıntısı vardı. Park olayını hiç saymıyorum bile. Şimdiden hepinize iyi tatiller diliyorum.